Bu gördüğünüz parça oraya montajı olacak. Neyin stopu İbrahim bu? Neyin stopu?
Kia Ceed.
Kia Ceed stopu.
Aha.
Orası kırık. Mantık şu. Mesela bu stopun da şurası kırıktı. Bakın şu eklem yerini görüyorsunuz ama 0'a 0. Yani görüntüde bir çizgi gözüküyor ama normalde 0'a 0 bir parçadır. Saydamlığı, rengi, her şey aynıdır. Bu da böyle tamir olacak. Stop tamiri hakkında bu video. Bunlar tamir olmuş olan stoplar. Berkay şu stopa uzan. Getir aşağıya. Bakın bu stopun da şurada şöyle bir iz var. Şu tarafı, yani şu görmüş olduğunuz kısım yapma. Çok dibine girdiğiniz zaman örümcek ağı gibi bir iz belli oluyor. Bunun gibi onarımlar olmuş stoplar. Bunlar da Berkay gel. Açık mı? Bunlar da farları montajını yaparken kullandığımız macunlar. Aç. Normal silikon değil bunlar. Özel bir malzemedir. Aç birazını. Şöyle tam farın açtığımız kanalına uygun kalınlıkta döktürdüğümüz sakız şeklinde, sakız gibi olan şöyle uzayan özel bir macun. Kanala bunu çekiyoruz. Daha sonra yurt dışından getirdiğimiz sıfır camları kanala takıyoruz. Şu an depomuz burası değil ama hala hazırda elimizde olan mesela şu kasa. Şu kasanın kanalına çekiyoruz onu. Görmüş olduğunuz kasalar. BMW'lerin, Mercedes'lerin. Şu görmüş olduğunuz camlar var şurada. Şurada var camlar. Bu camları da takıyoruz. Yani şu Hyundai'nin bir hali gibi, bitmiş hali gibi.
Ha, şimdi dörtlü yanıyor. Bak sola verdin sinyali, sağa ver. Ha şimdi sağa ver. Ha şimdi yanıyor sağ. Tamam.
Tamam.
Tamam mı? Tamam, bir daha sinyal vereceğim. Bir saniye. Hayır, kalp yandı.
Ne oldu Mehmet? Mehmet ne oldu? Yanmıyor mu?
Yanıyor bir dakika.
Ha niye sinirleniyorsun?
Niye?
Niye sinirleniyorsun?
Nasıl sinirlenmiyor?